Değerli arkadaşlar, paragrafta yer değiştirme sorularında dikkat etmeniz gereken birçok unsur var. Bunlardan bahsedeceğiz ama yaptığınız en büyük hata şudur. Ya ben birden beşe kadar okuyayım, oradan anlamlı bir paragraf oluşturayım, daha sonra paragrafta yer değiştirmesi gereken cümleleri belirleyeyim diye düşünüyorsanız hata yaparsınız. Bu hem uzun yöntem hem de hatalı bir yöntem. Peki nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikle bunlardan bahsedeyim, daha sonra soruya geçelim. Birinci olarak giriş cümlesi uygun bir cümle mi? Yani giriş cümlesi olmaya aday bir cümle mi? Buna bakmanız gerekiyor. Eğer birinci cümle uygun bir cümle ise zaten birin olduğu seçenek varsa, örneğin A seçeneği, B seçeneği elenir ki çıkmış sorularda bu sıkça karşımıza geliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor ve ikincisi ve en önemlisi arkadaşlar, cümlelerin sonundaki, başındaki bağlayıcı ifadelere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü cümleleri bağlayan ifadeler cümlelerin sonunda ve başında geçen kelimelerden oluşur. Üçüncüsü, anlam akışını, anlam bütünlüğünü bozan cümlelere dikkat etmeniz gerekir. Bunu iki video önce zaten yayınlamıştım. O videoyu tekrar izleyin. Anlam bütünlüğünü bozan bir cümle varsa o cümlenin yeri değiştirilecektir demektir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğeri, olay akışına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ilk önce selden bahsedip daha sonra yağmurdan bahsediyorsa olmaz. Önce yağmur yağar, daha sonra sel olur. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve bir diğeri, yıllar varsa, tarihler varsa bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tip sorularda geçmişten günümüze gelir. Yani tutup da bin dokuz yüz doksan dokuzdan bahsedip de daha sonra bin dokuz yüz doksan üçe gelmez arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tip sorularda sıkça karşımıza bu da geldi. Özellikle ales sorularında karşımıza geldi. Ve şunu da belirteyim, daha sonra sorulara geçelim. Eğer bir parçada tanım varsa bu yüzde doksan dokuz en başta olur arkadaşlar. Çünkü bir açıklama yapıyorsanız, varsa o açıklamayla ilgili tanımınız, bunu ilk cümleye yayarsınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Parçayı özetleyici ifadelerde, işte bundan dolayı tüm bu çalışmalar böylece gibi ifadeler de genellikle sonda olur, son cümlede olur. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi sorumuza geçelim. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerektiğini bulunuz. Artık bu soru kökünü okumayacağım çünkü hepsi böyle. Hemen ne dedik? İlk cümle uygun bir cümle mi? Buna bakalım. Halk edebiyatının önemli bir kolunu oluşturan sözlü kültürü korumak için ülkemizde yapılan en önemli çalışmalardan biri masal anlatıcılığı dersleridir. Şimdi giriş cümlesi uygun bir cümle, yani giriş cümlesi olmaya aday bir cümle. Dolayısıyla birin olduğu seçenek olsaydı eğer onu elerdik. Peki birin olduğu bir seçenek yok. Biz devam ediyoruz. Peki ne demiştik? Bakın Cümlelerin sonundaki ifadeler ve başındaki ifadeler önemli. Burada ne diyor? Masal anlatıcılığı dersleridir ve ikinci cümleye geçiyoruz. Masal anlatıcılığı atölyeleri kapsamında yapılan bu dersler diyerek bakın birbirine bağlamış bir ve iki. Dolayısıyla ikinin olduğu seçenekler elenir gider. Bunları eledik ve üçüncü cümleyle devam ediyoruz. Tabii ki ikiyi tekrar okuyalım. Masal anlatıcılığı atölyeleri kapsamında yapılan bu dersler çeşitli grupların veya yüksek eğitim kurumlarının bünyesinde gerçekleştiriliyor. Üçüncü cümlemiz, dünyada neler olup bittiğine bakıldığında bizdeki bu çalışmalara ilaveten modern masal anlatıcılığı derslerinin de verildiğini görüyoruz. Üçte bir hata yok gibi duruyor. Dörde geçiyoruz. Türkiye'deki bu aktarım. Şimdi burada şöyle düşünmemiz lazım. Arkadaşlar bu tip sorularda eğer önce dünyadan bahsediyorsanız dünyayla devam edersiniz, Türkiye'ye gelirsiniz. Veya önce Türkiye'den bahsediyorsanız, özelden bahsediyorsanız daha genele doğru gelirsiniz. Şimdi bu parçada bir ikide hep bizim ülkemizden bahsetti. üçte dünyaya açıldı. dörtte tekrar bizim ülkemize döndü. Demek ki burada bir tuhaflık var. üçte dörtte bir tuhaflık var. Dolayısıyla buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle dördü okuyalım. Tekrar beşte devam edelim. Türkiye'deki bu aktarım işlevi dünyanın genelinde de hemen hemen aynı şekilde seyretmektedir. Masalı masal yapan şiirsel ve coşkulu anlatımı bu grup ve üniversitelere aktarabilmek için. Bakın bize nerede bahsetti gruptan? İkinci cümlede bahsetti. Demek ki ikinci cümleden sonra beşinci cümlenin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın grup, grup. Üniversite, e, üniversite dediğimiz ne? Yüksek eğitim. Demek ki üç ile beşi yer değiştirsek her şey hallolmuş oluyor. E bu şekilde de ne oluyor? üç gelirse buraya, üçü buraya attık. Ne oldu? Türkiye'den bahsettik, bahsettik, bahsettik. Türkiye, e, üçüncü cümle sona geldi. Daha sonra da dünyaya geçmiş olduk arkadaşlar. Yani bu şekilde parçayı anlamaktansa nerede bir hata var kuşkulu yaklaşın, bunu bulmaya çalışın. Doğru cevabımız burada üç beş. Eğer bu yöntemi uyguluyorsanız soru bittikten sonra bir de sağlamasını yaparsınız. Baştan sona okursunuz arkadaşlar. Bakın bu yöntem çıkmış D G S ales sorularında her zaman tutuyor. Ha zordur bazen görmek ama yine bu yönteme başvurulur. Doğru cevabımızı işaretleyelim ve diğer sorumuza geçelim. Hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bulalım. Şimdi arkadaşlar sizler soruyu okudunuz. Birinci cümle olması gereken yerde bir de bir sıkıntı yok. Dolayısıyla birin olduğu D seçeneği elenir. Ancak bakın ikinci cümlede şöyle bir sıkıntı var. İlk cümlede fotoğraf sanatçılarından bahsederken direkt çünkü sanatçı diyerek tekile indirgemiş. Bu şekilde bir geçiş olmaz. Şöyle diyebilirdi. Fotoğraf sanatçılarından bahsederdi. Aşağıda ise bu sanatçımız ise diyerek devam ederdi. Ama çünkü sanatçı diyerek genelden Direkt özele inmiş. Dolayısıyla burada bir sıkıntı var. İkinci cümlenin yer değiştirmesi gerekir. İkinci cümle olması gereken yerde değil. Peki iki ile üçü değiştirebilir miyiz? Yine iki ile üçü değiştirirsek aynı şey oluyor. Sanatçılardan bahsediyor. Direkt üçte bu sefer tekile indirgiyor. Yani sanatçıya indirgiyor. Dolayısıyla iki üç olmaz. Peki iki beş olur mu? Fotoğraf sanatçılarından bahsediyor. Bu tür çalışmalar yapan bu sanatçı da diyerek bakın dahil ifadesi kullanıyor. Yani direkt sanatçılardan sanatçıya geçerken zaten düzgün bir bağlantı ifadesi kullanmış oluyor. Ayrıca bu soruyu şuradan da yakalayabiliriz. Bakın çalışmalar diyor, bu tür çalışmalar. Dolayısıyla doğru cevabımız iki beş olur arkadaşlar. Görmek zor mu? Evet zor. Her zaman söylüyoruz ama muhakkak bir bağlantı kurmak zorundasınız arkadaşlar. Bunları görmek zor diyorsunuz ama çıkmış D G S ales sorularıyla çok haşır neşir olursanız arkadaşlar artık bu pratikleri sağlamış olursunuz. Yayınlarda bakıyorum çok saçma sorular var, bağlantı ifadeleri yok. Dolayısıyla bulmanız çok daha zor oluyor. Doğru cevabı bir işaretleyelim. iki beş arkadaşlar. Yani Bursa diyoruz. Ve dediğim gibi yer değiştirme yaptıktan sonra baştan sona cümleyi isterseniz okuyun, sağlamasını yapın arkadaşlar. Ama her zaman diyorum iki bin altıdan bu yana, ya o yıllar çok kolay demeyin arkadaşlar. iki bin altıdan bu yana çıkmış ales, D G S sorularını muhakkak birkaç kez çözün. Oralarda bunlarla ilgili birçok soru var. Ve şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerektiğini bulalım. İlk cümleden başlayalım. Türkler tarafından İstanbul'a getirilen mallar burada, yani İstanbul'da Venedik ve Cenevizli tüccarlar tarafından satın alınıp Avrupa'da yüksek fiyatlara satılıyordu. Giriş cümlesi uygun bir cümle. Dolayısıyla birin olduğu A seçeneği ve B seçeneği elenir. Zaten ikiye yer verilmemiş seçeneklerde. Dolayısıyla ikinci cümlede olması gereken yerde. Buradan sonra eleme yöntemi de yapabilirsiniz. Yani seçeneklerden gidebilirsiniz. üç dört denersiniz, üç beş, dört beş denersiniz. Doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir ama biz okuyalım, ikiden itibaren ele alalım. Avrupalı tüccarlar kendilerine fazla maliyet getiren bu ticarette Müslümanların egemenliğini kırmak ve Asya'nın zenginliklerine ilk elden ulaşmak için yeni yollar aramaya başladılar. Coğrafi bilgisi gelişen ve pusulayı geliştiren Avrupalılar açık denizlere dayanıklı yelkenli ve hızlı gemiler yaptılar. Böylece dünyanın tarihsel seyrini değiştiren coğrafi keşifler başlamış oldu. Mantıklı gidiyor ama beşe geldiğimizde ne diyor? Ayrıca Avrupalıların dünyayı öğrenmek ve Hristiyanlığı yaymak gibi amaçları da olduğu için daha önce kimsenin gitmeye cesaret edemediği topraklara yelken açtılar. Bakın burada şöyle bir tuhaflık var. İlk önce yelken açacaklar, daha sonra böylece yani dünyanın tarihsel seyrini değiştiren coğrafi keşifler başlamış olacak. Dolayısıyla dört ile beşin yer değiştirmesi gerekiyor. Dediğim gibi bunu zaten A ve B seçeneklerini eledikten sonra seçeneklerden giderek de bulabilirsiniz. Ayrıca şunu da belirtelim arkadaşlar. Böylece bundan dolayı tüm bu çalışmalar gibi parçayı özetleyici ifadeler zaten sonda olması gerekiyor. yüzde doksan dokuz diyelim, bu şekilde karşınıza çıkar.
Dolayısıyla burada yapacağınız en güzel değişiklik dört ve beş değişikliği. Yani doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. Tekrar başa dönelim. Hatta şöyle bir tutarlılık olsun söylediklerimizde parçayı okuyup anlamaktansa arkadaşlar nerede yer değiştirebiliriz? Nerede bir çelişki var? Nerede anlam bütünlüğü bozuluyor? Nerede cümleler birbirini takip etmeyi bırakıyor gibi şeyleri aramanız daha gerçekçi olur. Sınavda daha fazla zaman kazanırsınız. Bu tip sorulardan korkmayın. Korkunuz zaten size zaman kaybettiriyor. Ya böyle olmaz, bu kadar kolay çıkmaz veya bu kadar zor çıkmaz demeyin arkadaşlar. Bunlar zaten çıkmış soruları esas alınarak oluşturuldu. Onun için tekrar söyleyelim. Çıkmış D G S ve ales sorularını iki bin altıdan bu yana çözmeye devam edin diyoruz ve bir sonraki sorumuz. Hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bulalım ve birinci cümleden başlayalım. Mersin'deki Silifke Kalesi'nde sürdürülen kazı çalışmalarında Evliya Çelebi'nin seyahatnamede bahsettiği caminin kalıntılarına ulaşıldı. Birinci cümle uygun bir cümle, yani giriş cümlesi olmaya uygun bir cümle. Dolayısıyla birin olduğu A ve B seçeneği eliyoruz ve ikinci cümleyle devam ediyoruz. Varlığı tartışmalara konu olan ve Osmanlı dönemine ait beş yüz yıllık Beyazıt Camisi'nin kalıntıları. Şimdi birinci cümlenin sonunda kalıntılardan bahsediyordu. Burada da kalıntılardan bahsetti. Dolayısıyla birden sonra ikinin gelmesi doğal, doğrudur. Yani ikinin olduğu seçenekleri de eleriz. C de gitti, D de gitti. O halde doğru cevabımız Edirne. Bu kadar kolay mı çıkıyor? Çıkmış sorular var arkadaşlar. Tekrar şurayı söyleyelim. Daha önce paragraf oynatma listesi var. Oradan göreceksiniz. Çıkmış soruları çözmüştüm, yer değiştirme sorularını. Oradan izleyebilirsiniz. Çıkmış D G S soruları var, ales soruları var. Orada da bu kadar kolay çıktığını zaten göreceksiniz arkadaşlar. Yayınlara çok aldırmayın. Yayınlarda çok zor sorular var. O soruları muhakkak izleyin. Hatta videonun sonuna koyayım arkadaşlar oynatma listesine. Videonun sonuna da o sağ tarafta veya sol köşede çıkan soruları oynatma listesini muhakkak izleyin. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bulalım ve ilk cümleden başlayalım. Resim sanatın dünyaca ünlü isimlerini Türkiye'deki sanatseverlerle buluşturan İstanbul'daki müze bu kez çok daha önemli eserlere ev sahipliği yapıyor. Birinci cümle düzgün bir cümle, yani olması gerektiği yerde. Dolayısıyla birin olduğu A seçeneği elenir ve ikinci cümleyle devam edelim. Belki de ressam olmayı çiçeklere borçluyum diyen Monet, kendi elleriyle oluşturduğu ve resimlerinin ilham kaynağı olan Giverny bahçesiyle aile yaşamına odaklanıyor. Şimdi birinci cümleyle ikinci cümlede cümle arasında anlam bağı yok. Farklı bir konuya geçiyor. Dolayısıyla ikinci cümle olması gereken yerde değil ve yerinin değişmesi gerekiyor. O halde ikinin olmadığı D seçeneği gider ve E seçeneği gider.
Biz de ne yapıyoruz? Ya B diyoruz ya C diyoruz. Buradan sonra eleme yöntemi yapabiliriz. Pardon, deneme yöntemi yaparız. Yani iki ile üçü değiştiririz. Baktık oluyor. Cevabı belirleriz. B deriz. Veya olmuyorsa iki ile dördü deneriz arkadaşlar. Şimdi iki ile üçü yer değiştirerek okuyalım. Birinci cümlenin sonundan ele alıyorum. Hemen okuyalım. Bu kez çok daha önemli eserlere ev sahipliği yapıyor. Kısa süre önce açılan ve Monet'in Bahçesi adını taşıyan sergide izlenimcilik akımının kurucusu Monet'in eserleri yer alıyor. Belki de ressam olmayı çiçeklere borçluyum diyen Monet, kendi elleriyle oluşturduğu ve resimlerinin ilham kaynağı olan Giverny'nin bahçesiyle aile yaşamına odaklanıyor. Bu bahçede bakın iki ile üçü değiştirdiğim zaman tam oturuyor bu bahçede diyerek devam ediyor. O halde doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bulalım ve birinci cümleden başlayalım. Bu sanatçı yirmi yıldan fazla bir süredir kırlarda, ormanlarda ve deniz kıyılarında doğa heykelleri yapıyor. Burada bir sıkıntı yok. Yani birinci cümlenin olduğu A seçeneği elenir ve ikinci cümleyle devam edelim. Bu nedenle yapıtları doğal koşulların etkisiyle zamanla yok oluyor. Şimdi arkadaşlar bu nedenle başlamış ama daha öncesinde bir neden verilmemiş. Yani yapıtlarının doğal koşulların etkisiyle zamanla yok olmasına neden olan bir şeyden bahsetmemiş. Dolayısıyla ikinci cümle anlam bütünlüğünü bozuyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. İkinci cümlenin yerinin değişmesi de gerekiyor. Yani doğru cevabımız ya Bursa olur ya Denizli olur. Şu E'yi ve C'yi eleyelim. E, ikinin olmadığı seçenekleri eliyoruz. Şimdi burada artık deneme yapmamız lazım. Ya iki üç diyeceğiz ya iki beş diyeceğiz. Siz videoyu durdurup deneyin arkadaşlar. Ama uygun değişikliğin zaten D seçeneğinde olduğunu göreceksiniz. Ayrıca şunu da belirtelim. Daha önce de söyledim. Bu nedenle bundan dolayı tüm bu çalışmalar gibi parçayı özetleyici ifadeler cümlenin sonunda, yani parçanın sonunda olur arkadaşlar. Doğru cevap iki beş dedik. Şu şekilde de açıklayabiliriz. dördü bir okuyalım. Kullandığı malzemeler mevsimlere göre değişiyor. Taş, kum, kuş tüyü, kil, buz, kar gibi. Heykellerini yaparken yapıştırıcı ya da birleştirici malzemeler de kullanıyor. Bu nedenle yapıtları doğal koşulların etkisiyle zamanla yok oluyor. İşte bak nedeni neymiş? Dördüncü cümledeymiş. Onun için doğru cevabımız iki, beş yani D seçeneği arkadaşlar. Hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini buluyoruz ve ilk cümlemiz kavram olarak birbirine çok yakın olsalar da kaygı ve korku kavramları arasındaki farklılığı ortaya koymak gereklidir. Kaygı genellikle ileriye dönüktür ve başa gelebilecekler hakkında duyulan tedirginlik ve rahatsızlık olarak tanımlanabilir. Psikolojide korkunun işte bu şu andaki yanı ile kaygının beklenen olumsuz şeylere ait olma özelliği üzerinde önemli durulur. Korku ise, şimdi bakın arkadaşlar burada zaten anlam bütünlüğü bozuldu ama hemen şunu söyleyeyim.
Bakın ilk cümlede kaygı ve korkunun arasındaki farkın ortaya konmasından bahsediyor. Ve hemen devamda yani ikinci cümlede kaygının ne olduğu anlatılmış. Dolayısıyla bu farkı anlatmak için kaygının tanımından sonra korkunun tanımı yapılmalıdır. Dolayısıyla biz onu nerede görüyoruz? dörtte görüyoruz. Kaygı nokta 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 olarak tanımlanabilir. Korku ise diye devam etmesi gerekiyordu. Bunun bu şekilde devam etmesi için de dördün neyle yer değiştirmesi gerekir? üçte yer değiştirmesi gerekir. Tekrar söyleyeyim. Kaygı ve korku üzerinde duruluyor. Kaygının tanımı verildi. Daha sonra korkunun tanımı verilecek. Daha sonra konular anlatılacaktır. O halde doğru cevabımız üç ve dört değişikliği olur. Yani Denizli olur. Ve şunu da unutmayın, tanım cümleleri zaten parçanın başında verilir ve iki kavram üzerinde duruluyorsa iki tanım da verilir arkadaşlar. Daha sonra konu açılır, yayılarak devam eder. Hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bulalım ve birinci cümleden başlayalım. Tanzimat romanı gibi toplumsal sorunları işlediğini söyleyip yazarının sorunlarını aşamayan romanlara benziyordu bu örnekler. Demek ki öncesinde bir örneklerden bahsedilmiş. Yani birinci cümlenin yerinin değişmesi gerekir. O halde doğru cevabımız ya Adana ya Bursa ya da Ceyhan olacak. Bakalım neyle değiştiriyoruz. Şimdi A seçeneğindeki değişikliği yapamayız çünkü aslında diye başlamaz. Dolayısıyla A olmaz. Peki B olabilir mi? Buna bakalım. Türk sinemasının toplumsal sorunlara yönelmesi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın getirdiği nispi özgürlük ortamında başladı. Aslında toplumsal sorunlara yönelme daha önceleri birkaç örnekte görülse de derinlikli ve sağlam nitelikte örnekler değildi. Tanzimat romanı gibi toplumsal sorunları şu şekilde düzeltelim, bir üçü değiştirmiş olduk. Sorunları işlediğini söyleyip yazarının sorunlarını aşamayan romanlara benziyordu bu örnekler. Bakın şimdi bir ile üçü değiştirdik. ikide ne diyordu? Örnekler değildi. Aslında sorunlarını aşamayan romanlara benziyordu bu örnekler diyor. Dolayısıyla ilk önce örneklerden bahsedecek, daha sonra bu örnekler diyecek. Yani bir üç değişikliği tam oturuyor arkadaşlar. O halde doğru cevabımız da Bursa diyoruz. Hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bulalım ve birinci cümleden başlayalım. Özellikle kentlerde yaşayan insanların gürültü bombardımanıyla karşı karşıya kaldı. Bunun da çok ciddi sağlık sorunlarına yol açtığı belirtildi. Birinci cümlede bir sıkıntı yok. Yani A seçeneği ve B seçeneği elenir ve ikinci cümleyle devam edelim. Sigaradan sonra ikinci kalp krizi nedeni durumuna gelen gürültünün çocuklarda konsantrasyon bozukluğu ve bellek sorunları gibi kalıcı sıkıntılara yol açtığı da biliniyor. Bakın buradaki D bağlacı çok çok önemli. Demek ki başka şeylere de yol açıyormuş. O halde ne diyoruz? İkinci cümleden önce başka şeyler de anlatılmış. Yani ikinci cümle olması gereken yerde değil, yerinin değişmesi gerekiyor. Şimdi E'yi eleriz çünkü E'de iki yok. Dolayısıyla doğru cevabımız ya Ceyhan ya Denizli diyoruz. Peki C'deki değişikliği yaparak okuyalım. Birden itibaren alıyorum ben ve C'deki değişikliği yaparak okuyorum.
Özellikle kentlerde yaşayan insanların gürültü bombardımanıyla karşı karşıya kaldığı, bunun da çok ciddi sağlık sorunlarına yol açtığı belirtildi. Ayrıca gürültünün yüksek tansiyona, dolaşım bozukluklarına yol açtığını, bağışıklık sistemini çökerttiğini saptadılar. Kim saptadı arkadaşlar? Dolayısıyla burada saptayan birisinin olması gerekir. Yani iki ile dördü değiştiremiyormuşum ben. O halde doğru cevabımız tabii ki Denizli olur arkadaşlar. Sizler değiştirerek okursunuz zaten. Doğru cevabımız Denizli. Geldik son sorumuza, hangilerinin yer değiştirmesi gerektiğini bulalım. En başta dedik ki cümlelerin başındaki sonundaki ifadelere dikkat edin. Birinci cümlenin sonunda tek nokta diyor. Bakın dörde nasıl başlıyor? O nokta. Dolayısıyla dördüncü cümle birden sonra gelmesi gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz? iki ile dördü yer değiştiriyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan. Bu arada bu çıkmış bir soru. Üzerinde ufak bir değişiklik yaptık arkadaşlar. Evet, sorularımız bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdi birazdan ekranın üst köşesinde çıkan oynatma listesine de muhakkak bakın. Orada çıkmış sorular vardı. Onların çözümlerini de izleyin derim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz.